Adım Hakan, e, soyadım Duman. Adana Seyhan ilçesinin Dağlıoğlu Mahallesi'nde oturuyorum. Polis olmayı ortaokuldan mezun olduktan sonra e, liseye başladığımda o zamandan beri istiyordum. Ya polislik ya da askeriye bölümünü. E, liseyi tamamladıktan sonra denedim ama maalesef P M O'da başarısız oldum. E, bu benim içimde kaldı tabii ki. E, bu yüzden sporu çok sevdiğim için Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi'nde antrenörlük bölümünü seçtim. E, dört yıllık bir süreçten sonra tekrardan e, polislik sınavlarına girdim. Geçen sene tekrar başarısız oldum. E, bu kursu geçen yıl başarısız olduktan sonra arkadaşlarım ve sosyal medya sayesinde aradım, buldum. E, daha iyi bir yerde, daha iyi hocalarla, daha iyi imkanlarla e, hizmet almak için ve başarılı olmak için buraya geldim ve burada eğitim almaya başladım. İlk geldiğimde buranın ücretli olduğunu biliyordum. Sonradan ücretsiz olduğunu duyunca çok şaşırdım. Çünkü e, bu hizmeti dışarıda sürekli ücretli olarak veriyorlar. Kursa çalışanların ve hocaların e, bu kadar iyi olduğunu tahmin etmemiştim. Salonun, e, malzemelerin her şeyi e, mükemmeldi. E, kısa süre içerisinde zaten e, arkadaşlarla e, çok samimi olduk. Ve arkadaşlarımın iyi olması e, beni daha iyi bir hale getirdi. Beni daha da hırslandırdı iyi olarak. E, bu kursta e, eğitim aldıktan sonra e, kendimi çok daha iyi hissettim. E, daha iyi yapabileceğimi hissettim. Çok iyi imkanlarla çok iyi bir hizmet aldım. E, tekrardan polislik sınavına girdim. E, çok kişinin arasından e, otuz altı sene yaparak Türkiye rekoru kırdım ve çok mutluyum. Bizlere bu ortamı sunan, e, her fırsatta bize destek olan ve başarımızda emeği olan e, Yüreğir Belediye Başkanımız Fatih Mehmet Kocaispir'e çok teşekkür ederim.